Olsun diyoruz. Bugün de bu akşamda, bu vakitte Vahyin Penceresinden programında Hilal T V ekranlarında huzurlarınızdayız. Efendim, Yardım Eli Derneğimizin destekleriyle sizin huzurlarınıza geliyoruz. Ve özellikle bize ayrılan bu zamanda e, hem iç hem dış gündemimizi meşgul eden hususları vahyin merceğinden, teleskobundan bakmak suretiyle nasıl anlayabiliriz, nasıl kavrayabiliriz? Efendim, bunun çabasında, bunun gayretinde oluyoruz. Kıymetli Mustafa İslamoğlu hocamla beraber, Kur'an halkalarımızla beraber bir yürüyüş burada gerçekleştiriyoruz. Bu yürüyüşümüzde belli tefekkür mevzularını e, gündemimize alıyoruz, duygularımıza, düşüncemize konuk ediyoruz ve bunları da sizlerin huzurunda beraberce paylaşıyoruz. Sevgili dostlar, son haftaya baktığımızda İslam dünyasındaki sıcak gelişmeler bizi bir hayli meşgul etti. Özellikle Libya'daki e, hadiseler, vefatlar, direnmeler, bunun karşısındaki direnmeler e, hepimizi ister istemez kendi içine çekti. E, İslam dünyasının diğer bölgelerindeki e, kalkışmalar, ayaklanmalar, mücadeleler bizi meşgul etti. Ama asıl meşgul eden çok önemli bir hadise daha vardı ki hepimizi adeta tek bir noktaya kilitledi ve hepimizi bir daha hayatı, hayatın geçiciliğini düşünme noktasında, e, İslam adına, e, hayat adına, insan adına yaptıklarımız noktasında bence sorgulamaya sevk etti. Yani bizden geriye ne kalıyor sorusunu sordurma lüzumunu hissettirdi diye düşünüyorum. E, rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın efendim vefatı münasebetiyle biliyorsunuz e, birçok insan e, duygularını, düşüncelerini dile getirdi. Cenazesine çok büyük bir katılım oldu. Herkese nasip olmayacak bir cenazeydi ve arkasından da çok şey konuşuldu. Bilhassa e, yaptıkları insanlar üzerindeki emekleri gündeme getirildi. Şimdi bütün bu anlattıklarımı şöyle bir genel olarak gözlediğimizde bizim e, bir Müslüman olarak en temel sorunlarımızdan biri aslında kendisini gösteriyor, ifade ediyor. Liderlik meselesi. Yani kendi tabirimizle kullanırsak imamet meselesi, teknik bir konu olarak söylemiyorum. Efendim nedir, nasıl anlaşılmalıdır? İslam dünyasının başındaki bu lider dediğimiz insanların prototipi yapısı nedir? Geçmişten günümüze nasıl anlaşılmıştır? Bugün ihtiyaç hangi raddededir, hangi durumdadır? Liderliği gerçekten e, vahyin, Kur'an'ın prensipleri çerçevesinde nasıl anlamalıyız? Yani mevcut tanımlar ve tarifler çerçevesinde değil, e, piyasadaki bilimsel tariflerin cenderesine sıkışarak değil, vahyin geniş e, penceresinden baktığımızda mevzuyu nasıl anlayabiliriz? Bunları gündemimize alalım, konuşalım, düşünelim, tefekkür edelim istedik ve bu münasebetle de bugün burada yerimizi aldık. Kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Sefa bulduk. Hoş bulduk.
Allah razı olsun. Bugün e, Trakya bölgemizden, özellikle Kırklareli, Vize bölgemizden e, dostlarımız, hocalarımız, öğretmenlerimiz var.
Eyvallah.
E, Kur'an halkası teşkil etmişler.
Eyvallah.
Onlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler. Efendim eksik olmayınız, zahmet buyurdunuz. Bugünkü mevzumuza beraberce eşlik edecekler. İnşallah sorularıyla katkıda bulunacaklar. Sevgili hocam, az önce e, çerçevesini çizdiğim şekliyle e, liderlik meselesi İslam dünyasının belki en önemli meselelerinden bir tanesi.
Eyvallah.
Yani temelde baktığımızda bir ayrı mezhebin ortaya çıkmasına vesile olacak kadar kritik bir konu. Bugün de bütün Müslümanları fiilen de meşgul ediyor. Ciddi anlamda bu konuda zaaflar da var, algı problemleri de var. Ben sizin o e, kendinize has e, Kur'an tasavvuru e, çerçevesindeki bakışınızı çok merak ediyorum. Liderliğe Kur'an algısıyla yaklaştığımızda nasıl bir başlangıç yapmalıyız?
Eyvallah.
Buyurun.
Kur'an ve liderlik başlığını inşallah bugün işleyeceğiz.
Evet.
Ee, ama e, müsaade buyurursanız o başlığa geçmeden önce bir e, insani ve İslami vazife ifa etmek istiyorum.
Estağfurullah. Buyurun. Evet.
Öncelikle bir e, taziyede bulunmak ve rahmet dilemek istiyorum.
Evet efendim. Evet.
E, yani bu geçtiğimiz günlerde e, kaybettiğimiz değil, gaybettiğimiz, gaib olan, yani eskiden hadır idiler, şimdi gaib olup artık imanın konusuna dahil oldular.
Gayip ettiğimiz. Evet.
Ahirete dahil oldular.
Meşhud olmaktan çıktılar.
Eyvallah, ahirete dahil oldular. Onun için insanlarımız, güzel insanlarımız e, ve yakınlarımızın yakınları var. E, önce e, merhum Necmettin Erbakan Hoca'yı e, rahmetle e, analım.
Allah rahmet eylesin.
E, Rabbim korktuğundan kurtarsın, umduğuna nail etsin, taksiratını affetsin, mekanını cennet etsin.
Amin, amin. Amin inşallah. Amin cümlemiz, cümlemiz. İnşallah. İnşallah.
Herkesin kafasını önüne atıp hayat üzerinde, ölüm üzerinde bir kez daha düşünmesini gerektirecek bir hadisedir ölüm. Aslında dünyanın tüm vaizleri ölse, ölüm yaşıyorsa eğer vaiz olarak yeter.
Yeter.
Onun için hadisatında biz ölümü doğru algılayamadık, Kur'ani algılayamadık. Kullu nefsin zâikatul mevt.
Kullu nefsin en temut değil.
Değil.
O ayrı bir şey. Her nefis ölür değil. Her nefis ölümü tadar.
Tadar.
Yani tatmak ucundan azıcık tadına bakmaktır. Ölmez. Tadar.
Evet.
Tadar ve ölümsüzlüğe geçer.
Hmm.
Tadar ve ahirete geçer. Yani tadına bakar ve geçer. Ölüm nasıl bir şeymiş? Yemez ama.
Hı hı. Tadar.
Sadece tadına bakar. Onun için hayat iki yüzlüdür. Bir yüzünde el hayatud dünya, öbür yüzünde el hayatul uhra vardır. Tek yüzlü bir hayat olmaz. Onun içinde bu yüzü varsa o yüzünün varlığı kesindir, kaçınılmazdır.
Kaçınılmaz kesin.
Muhakkaktır. O nedenle her ölüm bize aslında kendi ölümümüzü hatırlatmalı. İkincisi yine taziyesinde bulunmak istediğim e, yönetim kurulu üyemiz, Hilal Televizyonumuzun kurucularından Vahit Şimşek Bey'in babası Tahir amcamızı e, eyvallah ahirete uğurladık pazartesi günü.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin. Hay Allah. Hmm.
Yolu açık olsun. Şimdi Rabbimin misafiri,
Vahit Bey'e de Allah sabrı cemil versin inşallah.
bir Kur'an aşığıydı Tahir amcamız. Tahir amcamızın bir e, özelliği vardı. Hilal Televizyonu yirmi dört saat odasında kapanmazdı.
Hmm.
Kendisi uyur fakat Hilal uyumazdı.
<laughs>
Efendim, meleklerin e, izlediğini ve dinlediğini düşünürdü. Kendisinin günlük hayatı saat üçte başlardı gece namazıyla.
Maşallah.
Böyle Allah dostu bir insandı.
Geceye hakimdi.
Evet, geceye hakimdi, gece ona hakim değil.
Eyvallah.
Hilali hiç kapatmazdı. Tek kanallı bir televizyonu vardı odasında, o da Hilal. Onun için e, o ahirete uğurladık.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Rabbim ona da rahmet etsin.
Amin, amin hocam.
Yine ahirete uğurladığımız dost yakınlarımızdan biri de Akabe Yönetim Kurulu üyemiz Mustafa Cengiz kardeşimiz. Bursa'dan, onun da babası ahirete göçtü, irtihal eyledi.
Oh. O bir iki hafta içinde ben epeyce uzak kalmışım hocam.
Eyvallah. Rabbim onun da yolunu açık etsin, korktuğundan kurtarsın, umduğuna nail etsin, geride kalanlarına da sabrı cemil lütfetsin, ecri cezil lütfetsin, muammer eylesin, ömürler versin.
Amin, amin inşallah. Allah sabrı cemil versin inşallah. Kalan. Amin. Amin.
Yine belki hiç ne alaka diyenler çıkacaktır ama ben e, söyleyince, anlatınca anlaşılacaktır. Buradan dün vefat haberini öğrendiğim genç ölümü çok sevdiğim doğal bir Müslüman olarak isimlendirdiğim Viktor Ananias dün vefat etmiş. Tabii benim Viktor'u tanıdığımı kimse tahmin edemez. Viktor'un bana misafir olacak kadar, sohbetlerimi dinleyecek kadar, gelip dizini çöküp ellerinin dizlerinin üstüne atıp dinleyecek kadar benimle yakın olduğunu Viktor'un dostları dahi tahmin etmez sanırım. O dünyada beş ekolojik liderden biri seçilmişti.
Hmm.
Buğday Derneği'nin kurucusu, Buğday Dergisi'nin kurucu yayın yönetmeni aynı zamanda. Bir toprak insan, Ebu Türab, toprak babası. Kendini tabiatın güzelliğine vakfetmiş, insan, doğallığa vakfetmiş, kendisi de fıtrat Müslümanı bir insandı. Güney Amerikalı bir babanın oğlu. Efendim.
Maşallah.
Ve duydum ki cenazesi de Bodrum'da bir camide kalkacakmış.
İnşallah.
Ona da ayrıca ben onu doğal Müslüman diyordum.
Güzel.
O doğal Müslümanın da ötesine demek ki geçmiş.
Geçmiş. Hamdolsun.
Allah ona da rahmet etsin.
Amin. Amin hocam.
Rabbim taksiratını affetsin.
Cümlemiz.
O Allah'ın dağına, taşına, tohumuna çok hürmet etti. Çok hizmet etti. Nerede bir tohum varsa kovaladı, onu buldu. Nerede bir doğallık varsa onun bozulmaması için ömrünü harcadı. Rabbim inşallah onu güzelliğin üretildiği merkez olan cennetlerde ağırlasın.
Amin. Amin.
Öyle diyelim.
İnşallah.
Bu e, taziyelerin arkasından Erbakan hocamızın cenazesi münasebetiyle de söylemezsem içimde kalır.
Buyurun.
Söylemem gereken, eğer izin verirseniz, bir iki cümle var.
Estağfurullah lütfen. Siz or- oradaydınız.
Evet, fakir oradaydım.
Cenazedeydiniz zaten.
Ee, cenazeye generallerin geldiğini de gördüm bizzat.
Evet.
Çelengi de gördüm Genelkurmay'ın gönderdiği. Ve gözümün önünden bir şerit gibi geçti. Neler geçmedi, neler geçmedi.
Tabii.
yirmi sekiz Şubat'ın mağdurlarından biriyim. yirmi sekiz Şubat'ta hakkımda on iki mahkeme açıldı. Dava açıldı. Hakkımda açılan davaların iki tanesinin dilekçesinin altında imza olarak bizzat yirmi sekiz Şubat'ın kudretli generalinin ismi yazıyordu.
Evet, onu bilirler. O ne kadar çevik olduğunu herkesin bildiği generali. Dolayısıyla ben yirmi sekiz Şubat'ın mağdurlarındanım. Sadece ben değil, mağdur demeye utanıyorum kendime. Çünkü öyle mağdurlar tanıyorum ki gerçekten de e, mağduriyetleri e, dillere dökülesi değil. İfade etmek için kelimeler kifayet etmez.
O kadar derin, o kadar yoğun.
Etmez efendim. Onlardan biri olan Muttalip Binbaşı'nın başına gelenleri bir müstakil yazıda yazmıştım. Makalem hala ilgili yerlerde duruyor. Muttalip yazsınlar, çıkar önlerine. Nasıl acı çektirilir bu milletin evlatlarına? Nasıl zulmedilir? Yani bu milletin evlatlarına, bu milletin ordusu adına bir avuç yabancılaşmış, müstağripleşmiş, milletine oryantalistçe bakan, milletine düşman olmuş hatta onun değerlerine insan nasıl zulmeder, onun tipik örneğini gördük.
Levhası, örneği.
Yani generallerin ve çelengi orada görünce partisi dört kez kapatılan Erbakan'ın cenazesinde bu generallerin ne işi var diye aklıma gelmedi değil.
İnsan soruyor.
Sormalı, soruyor. Yani dört kez partisini kim kapattı o zaman bunu?
Evet.
Yine sırtında üniformasıyla Başbakan Erbakan'a küfreden, milyonların gözünün içine baka baka sırtında üniformasıyla küfreden generali terfi ettiren bu ordu değil diye insan ister istemez soruyor. Yine İslam'a irtica yaftasıyla savaş açan bu generaller değil miydi diye soruyor insan. Onun için aklıma şu geldi. Tehdit ilan edilen açıkça o zihniyet tarafından metastas yapan bir ur olarak nitelenen bir zat ölmüş,
Ur olarak. Tabii. Habis bir ur.
habis bir ur, evet, diye niteleyen zihniyet cenazesine geliyor. Burada sevinelim mi, üzülelim mi? Dahası o bir trilyon davası.